Merhaba. Neredeyiz?
Nerede olduğumuzu arkadaş anlatsın.
Nerede olduğumuzu bu arkadaş anlatabilir.
Ne haber?
Merhaba.
Bu nedir? Bu ne lakayt geyik görmedim hayatımda ya.
Japon geyiği. Şöyle selam verince selam verenlerden değil mi bu?
Hep öyle söylediler bize.
Bu selam vermiyor. Bu ahlaksız bir geyik mi?
Gel, gel. Daha program sunacağız, gel. Gel aşkım. O da bakıyor bak, o da oradan bakıyor.
Gel arkada dursun.
Nerede olduğumuzu söyleme gerek yok. Neredeyiz? Çanakkale Geyikli.
Gene değerli madeni para açılışımızı mı yaptık? Alta yazarsın.
Biraz öyle. Neredeyiz sen söyle.
Nara Park.
Nara Park.
Yani
Japonya Nara.
yaklaşık Kyoto'dan böyle elli dakikada falan bir tane trene binerek gelebileceğiniz güzel turistik bir bölge.
Turistik bir belde.
Bütün olayı bu geyikler. Her yerde geyikli anahtarlıktır, odur budur.
Geyik. Aynen. Geyik emlak, geyik market, geyik otel. Aynen öyle yani konsept.
Aynen Çanakkale geyikli.
Çan Çanakkale Geyikli'de de gidersiniz de böyle eyvah eyvah gayrimenkul, eyvah eyvah fırın falan.
Hayır, öyle bir yer.
Burası da aynı yani. Hiçbir şey değişmiyor. Neyle meşhursa onu bütün şehre yayıyorlar. Buranın olayı, buranın geyikleri bizim bildiğimiz geyiklerden farklı.
Nasıl farklı?
Buranın geyiği birazcık yüzsüz.
Ne anlamda?
Çünkü geyik şeyi vardır. Geyik böyle ürpertici, ceylan gibi yani. Böyle ses duyar böyle girersin. Böyle bakıp hemen fırlar kaçar.
Ha, kaçar.
Bunlar böyle geliyor. Ne haber oğlum, nasıl gidiyor? Böyle kafasını şey yapıyor.
Hmm. Selam veriyor.
Hatta yani Japon selamı veriyor. Bu arada bu geyik değil. <laughs> Bu ya kendiliğinden çıktı şu an. <laughs> Geyik yapmıyorum gerçekten. <laughs>
Kapat.
Bu geyik değil. Bu gerçek bir bilgi. Böyle bov ediyorlar.
Göreceğiz.
Evet, göreceğiz. Şu an daha girişindeyiz.
Gezelim.
Arkada böyle milyonlarca, arkada böyle binlerce olur bu.
Var. Binlerce var.
Evet, arkamızda binlerce geyik var. Nara'nın olayı bu.
Hadi görelim. Besleme var mı besleme?
Besleme de bence yoktur. Çünkü yasaktır, yasak da olmalı zaten.
Bence yasak.
Çünkü doğada besleniyorlar. Otçul hayvanlar zaten.
Ama balık yiyorlar.
Yok artık, öyle bir şey yok.
Japon.
Ha, pardon, espriyi kaçırdım.
Geyik yap.
Sushi yiyorlar, sushi. Evet, şimdi gideceğiz. Diğer daha fazla geyik. Nerede? Onları göreceğiz. Selam veren geyikleri arıyoruz. Hadi bakalım.
Let's go.
Çocuk korktu. Geyikler o kadar yaklaştı ki. Bak bak gel gel, kafalarını falan sürüyorlar. Göstereyim, kafalarını falan sürüyorlar. Bak bir şey vereceksin sanıyorlar. Şu an geyiklerin ortasında kaldım. Aa, yok bu sana değil canım benim. Beni de korkutuyorsun. Hayır. Isırdı. Ya bebeğim geliyorlar, şunu al.
Ver.
Anladım. Biraz ürperiyorsun demişti şey. Bende yok, bende yok, bende yok.
<laughs> Aa, bebek var.
Çocuğun bak göster. Bebeği de bunun bak geliyor. Aa, hem de benekli.
Sevebiliyor musun?
Dur. Annesi bir şey yapmasın. Yalnız çocuğun neden ağladığını anladım yani. Ben de ağlayacağım şimdi. Elinde bir şey görünce özellikle böyle yemek sanıyorlar. Böyle yani geliyor oranı buranı çekiştiriyor sürekli. Eren'in önünde duruyor bir tanesi şu an.
Aşırı korktu çocuk ya. Resmen travma oldu. Oo bak bu büyükmüş ha. Bunun şeyleri de var.
Şaka olmaz bu. Boynuzları çıkayalmış. Bebeğim kurtar beni bebeğim. Bebeğim beni takip ediyorlar hepsi.
Benim de elimi yaladı. <laughs>
Gerilim filmi ya. <laughs> Yani hani bak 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 bebeğim bu bana bebeğim.
Bebeğim sakin olur musun? Hiçbir şey yapmaz.
Bir şey söyleyeceğim.
Geyik bu. Ha sev kafasını sev.
Abi hani hayır birazdan birazdan büyü geldi.
Sev kafasını sev. Kafasını sev.
Eren e, geyiklere özel kraker satan bir abla var. Şimdi kraker alıyor. Sanki geyikler kendiliğinden gelmiyormuşçasına yanımıza. Bir de krakerle yapacağız. <laughs> O biliyor şu an senin kraker almak için geldin. Alamadın.
Aldım. Ama şu taraftakileri besleyeceğim biraz.
Neden?
Çünkü burası iyi beslendi. Krakercinin orijinali burası. O taraftan alanlar hep orayı besliyor. Biraz da karşıyı besleyelim.
Arabalar durdu, ondan sonra geçiyor.
Aferin lan.
Sana helal olsun sana var ya, insanların insanların yapmadığını yapıyorsun.
Tam bir Japon.
Hoş geldin. Gel, gel tatlım. <laughs> Aa, yap bir daha.
Bak bak. Geliyorum bak yiyor. <laughs> Heh.
Aa, çok güzel.
Aferin bir daha. Aferin.
Karşılıklı selam bir de.
Karşılıklı selamımızı verdik. Hemen bir kraker. Hop. Bir kraker. Hop.
<laughs>
National Geographic.
İhbar aldık. Olay yerine hızla koştuk. Kavga çıktı, kavga. Kız kavgası.
Kız kavgası var. Ela için dövüşüyorlar.
Saat kaç? Saat kaç? Belgesel kanalımızı takip etmeye devam edin. Ya benim için dövüşmenize gerek yok gençler ya. Uuu. Çekiyor musun şu an?
Çekiyorum.
Şimdi bir dakika oğlum, bir saniye. Ya izin ver. Tamam alın. <laughs> Selam, bak bu taraf benim.
<laughs>
Ya selamlaşacağız. Şöyle yap. Şöyle yapın. Hadi hep beraber. Selam. Selam.
Ela geyik krizi yaşıyor şu an.
Teşekkürler. Teşekkürler. Çok sağ ol. Öğrenmedin mi yavrum sen? Bu öğrenmemiş henüz. Daha henüz eğitimden geçmemiş.
Arkanda.
Miniye bak. Selam. Sen öğrendin mi? Ya ısırmayın. <laughs> Tamam tamam. Durun, sakin olun.
Ela Hoca geyiklerle.
Sakin olun. Evet. Önce insan gibi istemeyi bileceksiniz. İnsan gibi.
Tamam, şimdi selamını ver.
Bu nasıl bir ses?
Selamını ver.
Çağırıyor.
Sinirleniyorum diyor.
Vallahi diğerlerini çağırıyor gibi daha çok.
Anam gel diyor.
Canım, bir tanem yok, kalmadı. Elimde yok ya. Olsa dükkan senin. Olsa dükkan senin diyorum, anlamıyorlar ya. <laughs> Fareli köyün kavalcısı gibi arkasına dizdi Eren.
Gelin gençler.
<laughs>
Agresifsin sen.
Flütüyle geyikleri arkasına dizdi. Diğerleri durdu gerçi. Az önce on tane geyik vardı arkasında yürüyen.
Bunda bir şey yok. Agresif olma. Dur.
Geyik dostu Eren geyikleri yerinde ziyaret etti.
Bir tane verdim yeter.
Kaç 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 kaç.
Gel. Vallahi korktum da.
<laughs> Evet. Ne düşünüyorsunuz Eren Algan geyikler hakkında buradaki?
Bu erkek ya. Bunlar böyle tokuşuyor ya.
Evet.
O yüzden hafif tırsma oluştu yani. Beni indirip yemeği çalma şeklinde. Bu yemek değil oğlum. Bak bak ayağıma falan basıyor. Vallahi ağzını. Aa! Geyik miyik dinlemeyeceğim.
<laughs> Ayağına terliği vuracağım. Çok tatlısınız siz ama.
Önce bir selam ver.
Bir ha şöyle.
Selam ver. Selam.
Ha bir daha selam. Bir daha selam. Evet. Şimdi oldu ya.
Bitti la bitti.
Eren arkayı izleyin.
Bitti oğlum. Üstüme çıkıyor bebeğim bunlar.
<laughs> Gerilim filmi. Gerçekten <laughs> Eren'i izleyin. Bu da bana sataşacak. Evet, Eren şu an <laughs> Eren korku dolu saatler yaşıyor.
Abi şunları elimden alır mısın? Ha cebine sokuyor bak cebine.
Eren Algan korku dolu saatler yaşıyor. Bakalım Eren Eren geyiklerden kurtulabilecek mi? Bu da bana sardı. Bu da bana sardı. <laughs> Eren'in gerilimi devam ediyordu. Gel, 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 gel.
Niye şimdi? Sen beni benim elimden mi aldın?
Onu esprisi yapmak için yaptım ama bozdum. Seni geyiklerin elinden kurtardım. Böyle gergin dolu bir yerde geyik seveceğin, hatta geyikten kaçacağın aklına gelir miydi?
Ya ben bunları Japon geyiği diye saygılıdır diye düşündüm. Bunlar hiç yani personal space diye bir şey yok.
Personal space'i geç yani.
Cebine falan ağzını sokuyor yani.
Cebime girdi ya bir tanesi.
Korktuk ya.
Valla kendimizi zor kurtardık ya. Böyle bir şey olamaz yani. Nara.
Bak hala geliyor, bak hala geliyor. Yokmuş oğlum.
Nara geyiği bir başkadır diyorlardı da. Yani bu biraz
Nara geyiği tehlikelidir, şaka olmaz.
Nara geyiğiyle şaka olmaz gerçekten de.
Gerçekten olmaz. Ya böyle üstüne falan atlayabilecek pozisyonda oluyorlar.
Bak arkamda bak bekliyor hazırda. Bak. Normalde geyiği gördüğünde ne dersin? Lütfen normal bir geyik gördüğünde nasıl tepki verirsin?
Ay canım falan filan der.
Ay ne tatlı dersin.
Kesinlikle öyle. Burada ilk başta onu diyorsunuz, sonra bir yemek vermeye başlıyorsunuz. Krakeri var. iki yüz yene satılan krakeri var.
iki yüz yen.
Altılı, altılı yani.
Hı hı. En.
Altılı e, satılıyor böyle altılı yedili. Onu gördüğü anda deliriyor.
Ama biz kraker vermeden de biz kraker vermiyorduk ki.
Ha elimde evet şöyle bir çöp. Hala çöp taşıyoruz tabii ki çöp olmadığı için. Onu da şey zannediyor, yemek zannediyor falan.
O yüzden biraz tehlikeli bir yer ama eğlencesi de var gibi, değil mi?
Yani şöyle eğlencesi var mesela roller coaster'a binmek yerine Nara'da geyik sevmeye gelseniz aynı adrenalini taşıyor diyebilir miyiz?
Geyik Yakın. Bayağı yakın.
Bence bayağı yakın ya. Ben az önce bayağı korku dolu dakikalar yaşadım ben ya. Tekrar girmeye cesaretin var mı o alana?
Tabii ki var ama elimde hiçbir şey olmaması lazım. Çantama koyacağım galiba.
Acayipler ya, inanılmaz. Benekli dersin, sevimli dersin, başka çıkar.
Başka çıkar. Sarışın dersin, ateş dersin. Başka çıkar.
<laughs> Gerilimli bölgeye, gerilimli bölgeye yaklaştık.
Aha, zombi gibi geliyorlar. Bak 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 bak.
Devam et sen, bakma.
Zombieland.
Korkmadan devam et.
Bakmayınca gelmiyorlar.
Durursan ölürsün. Burada öyle bir konsept var. Durmayacaksın, ilerleyeceksin. Durduğun anda...
Eh, topladı geçti.
Evet gençler bak, bu şekilde hayatta kalmayı öğrendik.
Bak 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 bak.
<laughs> Please help.
Yardım isteyenler var.
<laughs> Help diye bağırıyor. <laughs> Arkada şu an olaylar, kız bayağı korktu.
Kız gerildi. Bu kadar olamadık ya.
Çocuk bizden daha korkusuz. Yalnız hocam geyikler de çocuğa, çocuk olduğunu bilerek yaklaşıyor sanki.
Evet, daha daha sakinler.
Aa, aa sen çok tatlısın.
Hiçbir şey yapmıyor. Biz gereksiz mi korkmuşuz acaba?
Yüzüne falan dokundu çocuk ya.
<laughs>
<laughs> Heyecanlı başlayan geyik parkı maceramız gerilimle sonlanıyor diyebilir miyiz?
Gerildik, korktuk.
Bir ara seni geyiklerin elinden zor aldım yani. <laughs> Bir ara baktım Eren koşuyor, geyikler kovalıyor, böyle yirmi otuz tane falan da vardı. Alamadım o görüntüyü.
Evet ya, elimde şey olduğunu fark ettiler krekerlerden. O krekeri görünce deliriyorlar. Hemen arkadaşları da geliyor. Birbirlerine saldırıyorlar falan. O yüzden biraz korktuk.
Niye kraker aldın o zaman?
İşte düzgün adam gibi besleriz dedik de bunlar hiç Japon geyiği çıkmadı. Bunlar bildiğin barbar.
Bu parkı sevmemin güzel bir tarafı var. Doğada özgürler, kendi alanları, biz yine onları alanlarında ziyaret ettik.
Gayet hoştu. Bence burada hiç vakit geçirmeye gerek yok. Yani Nara'ya gelip kalmaya falan gerek yok. Osaka'dan veya Kyoto'dan gelip gitme şeklinde yapılması gereken bir aktivite.
Yarım günlük aktivite bu aslında.
Aynen.
Kyoto ya da Osaka'ya geri dönebilirsiniz buradan.
Kesinlikle.
O zaman yeterince geyik yaptıysak peace out.
Peace out.